Evet, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda katalar, buff çarları, sandıklar neler neler olacak. Daha fazla spoiler vermeyeyim. O zaman yeni videoya başlayalım. Evet dostlar, hepinize selam. İkinci bölümün girişine şöyle tamı tamına 9 tane katakomptan düşürdüğüm Azrail sandığıyla başlayacağız. İçeriğini size şöyle gösteremedim lan. CTRL'yi kabul etmedi. CTRL sağ tık. Evet. İçeriği şöyle böyle böyle işte. <laughs>
Ne kadar komik.
Devam edelim. Şimdi açıyoruz. İlkinden yanlışlıkla korku maskesi çıkardık.
Salak yemin ederim.
İkinciyi açıyoruz. Hop. Aslan ağzı kalkan. Şansıma sıçayım. <laughs> Üçüncüyü açıyorum. Hop. Karnı aşağı bakalım. <laughs> Dördüncüyü
Şu hayata bak hayata, şu eve bak.
açıyorum. Dördüncüyü açıyorum. Hop. <laughs> Bugün full kasklardan gidiyoruz yani. Ben anlamadım bu işi. Aa! Hadi. 5. Açtım. Ya of ya. <laughs> Altıncıyı açıyorum. Evet. Ya yeter. Lan bari çelik melik attı bir işe yarasın. Korkan kask atıp duruyor sürekli. Hop. Anka ayakkabı. Son iki. Son iki. Tamam, bir tane ruh itemi at lan. Cennet küfe. Son. Son. <laughs> Açıyorum. Açmadı. Kardinal şapkası. Siz Azrail yapmayın ya da benim şansım. Allah kahretmesin, benim şansım var rezil ya. Şu itemlere bak. Neyse, devam edelim. Evet, şöyle haritalardan katakombun altındaki, yani yanındaki şöyle yüzdeye tıklayınca şuna şöyle tıklıyorsunuz. Farm bölgeleri diyorsunuz. Burada Anubis Tapınağı var. Oraya geldi. Şimdi buradan ne mi atıyor? Bakın, metni keserken yahut işlemesi atmış. Bunlar beta item basımına yarıyor. Bunlar hep atıyor slotlardan. Bunlar hep böyle bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi metinden ne mi atıyor? Metinden binek atıyor. Binek süre uzatıcı atıyor. Yani burası da güzel farm bölgesiymiş.
Yapma ya.
Şu metni bir keselim bakalım ne atacak bir görelim. Mumya metini içeriğinde hemen size göstereyim. Binek efsun ekleme. Bakın bu güzel bir şey. Canavar saldırı değeri gibi ekleyebiliriz. Binek efsun değiştirmesi atıyor. Buffy beceri kitabı atıyor. Şaman yanımızdaki güzel. Büyülü metal, altın anahtar. Şu altın define sandığı artılı önemli artı basmaları atıyor. Bunları biriktirmek lazım. Tecrüze atıyor. O da güzel. 100 para. Sertifika sandığı dediğim gibi binek atıyor. Premium nesnesi. Bu çok önemli. Bunu da atıyor. Yahut matkap atıyor. Oyma taş da atıyor. Bakalım ne atacak bize. Evet. İlk kesimin hatrına lider notu atıyor. Müthiş. Biyologda zaten az kaldı. Gördüğünüz gibi dalda şöyle 25 olduk. Lider notuna da geldik. Lider notunu hemen alalım. Zenimizi alalım. Dehşet veya BK'lar artık önemli değil. Şansımıza iyi. Şunu artık biriktireceğiz. Bunlardan güzel atıyor. Şöyle metin arayalım. Buldukça ben geleyim. Evet, şöyle ikinci metni bulduk. Hatta üçüncüyü de bulduk. Kimse gelmezse bunu da keseceğiz. Şansımıza yeni metinler attı.
Hop, sertifika sandığı gördüğünüz gibi müthiş. Güzel. Zümrüt işlemeli falan fıstık. Bunu da keselim hemen bakalım bunlar ne atacak. Evet şöyle bir tane daha patladı. Buffy beceri kutsama hafifladı moymataş. Bu çöp çıktı. Bu çöp şansımıza. Neyse olur olur keseriz daha. Evet şöyle üçüncüyü patlatalım. Üçüncü bilmiyorum kaçıncı oldu. Ne attın? Ruh taşı, altın kumaş. Şurada bir tane daha var. Bunu da keselim hemencicik. Evet bir tane daha kestik. Zümrüt işlemeliler slotlardan çıkıyor zaten. Şöyle aldık hepsini. Şöyle elimizde bir tane boynuzlu ayı var. Bir tane Kral Arthur. Bir tane hangisini beğenirsek artık takarız. Sıkıntı yok. Başka metin var mı? Hemen arayalım. Evet yakınlarda bir tane daha varmış. Hemen onu keselim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Evet şöyle bir tane daha kestik. Bir lider notu daha lazım. Çok güzel. Onun dışında yok, bu kadar. Evet şöyle bir tane daha kesiyoruz. Hop. Aha bol attı bayağı. Metal. Lan bu muydu? <laughs> Bu kadar.
Ananı avradını bilmem ne.
Evet şöyle şu düşürdüklerimizden şöyle güzel hızlı olandan bir tane yapacağım. Muhtemelen şu hızlı çünkü yanımdan bunlar jet gibi son sürat geçiyorlar. Hemen şöyle geldik. Binek mührü al dedik. Evet dedik. Domuz kaplan dedi. Ha? Bunu kendi veriyor herhalde. Kaplan dedim. Ha bunu beleşe verdi. E bunu sürüklüyoruz mu? Yo. Nesne öğret diyoruz. Ha binek. Oğlum bu da değil. Ne diyor? 25 sen. Ha bunlar kolay. Bunları yaparız. Elimizde var zaten de. Mesela onlar değil reis. Mesele şunları nasıl dönüştüreceğiz? Bu parşömeni bineğinizin görüntüsüne. He şöyle mi yapıyoruz? He şöyle mi yapıyoruz? Şöyle mi? Nasıl yapacağız lan? Önce bir bineğini çıkar diyor. Bir dakika. Atı bir çıkar. Şunu tak. Şunu değiştir. Şunu şuna sürükle. Lan nasıl yapıyoruz bunu? Allah Allah. Şöyle şunu şöyle yapalım mı o zaman?
Salak, yemin ederim geri.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Olmuyor. Bunu öğreneyim ben bir. Sabahtan beri üstüne sürüklüyorum, olmuyor. Şunu şöyle aldım, sürükledim, oldu. İlginç bir şekilde, evet. Oy roket gibi. Bakayım. Bence attan hızlı. Güzel iş yapar. Şekli de bayağı güzelmiş. Beğendim bunu. Okey. Evet şöyle bir tane daha kestik. İyi. Olsun, ne yapalım. Deveye biniyoruz galiba şöyle. <laughs> Deve.
Deve.
Güzel bir pet. Biraz attan biraz hızlı. Şu attan biraz yavaş. Dur. Normal asker attan biraz hızlı. Şu gördüğünüz kırmızı attan daha yavaş.
Ne diyorsun ablacım sen?
Evet şöyle bir tane daha kesiyoruz. Kesti. Oyma taşı. Sertifika sandığı. Güzel. Tamam ya, en çok bu işe yarıyor. Şunu bir açalım. Boynuzlu ayı. Bana da bu çıkar zaten. Ne çıkacak? Evet şöyle karabüyü artık bir artı 8 artı 9 bir deneyelim artık. Deneyemedik. Ne kadar zaman oldu. Şimdi şöyle önce bir istiridye aldım ben biraz. Onu bir şöyle seri açımdan şöyle bir CTRL sağ tık yapalım. 250'li bir aç diyelim. Açtı. Mavincimiz 9 tane kurtarır. Fazla bile. Büyülü metalimizden şöyle 2 basım. Sadece 2 basım. 2 kere hakkın var. 1 yandı. Yandı yine yandı. Bak kaç oldu geçmiyorsun ha. Yeter artık yeter. Neyse kastıkça devam edelim artık, ne yapalım. Evet gençler, büyülü orman açıldı. Büyülü ormanın açılması müthiş oldu. Neden biliyor musunuz? Çünkü bakın biraz önce kestim düştü. Yakalayamadım ama Nemere anahtarı ve Razador geçit bileti düşüyor metinlerden.
Şöyle göstereyim. Buradan tabii ki tecrübe yüzüğü düşüyor. Tecrübe yüzükleri de 25 tane 35 tane falan birleştirilip bilgelik. Bunlar da patlıyor. Hazır patlarken göstereyim, bir de bir tane daha haberim var. Bir kin ayarladım. 57 ortalamalı bir kin ayarladım havacıya. Metinleri parçalayacağız. Ve metin yüzü de çekeceğiz. App kuponu da aldık. Evet, ilkini kestik. Nemer anahtarı gördüğünüz gibi bir tane Nemer anahtarı anında attı. İkinciyi kastık. Çatır çutur böyle bir 600-700 M geldi gibi oldu. Çok iyi oldu şu an. Hatta pazarda bunları daha pahalıya koydum da onlar hani metin piyasası daha gelmemişti. Bu metinlerden düşmedi. Burası kapalıydı. Başka yerlerden düşürüyorlardı. Buradan düştüğü için piyasası ucuzlayacak. 300 M'lere kadar düşer diye tahmin ediyorum. Böyle farmlamaya devam ediyoruz. Durmak yok. Hadi bakalım. Şöyle hiç hareket etmeden 3. metni kestik. Kestik. O kadar da şanslı değiliz yani. Arda arda 2 tane attı. Üçüncüyü de atmasın bir zahmet. Neyse devam edelim. Evet, şöyle bir tane daha kesiyoruz. Kestik bakalım. Oyma taş, ejderha yardımı falan filan. Ama alttan Nemer anahtarı yazılır yazdım. Yansıttım ve dediler ki 1T'den aşağı verme bunu dediler. 800M'den yansıtıyorum, anında 10 PM yağdı dedi. Oy, 2T kastım 10 dakikada. Şaka gibi. Bura deli farm bölgesi arkadaşlar. Buradan ayrılmayacağınız yani. Başka bir açıklaması yok bu işin.
Yapma ya.
Ben Azrail keserken bu kadar kar yapmıyorum ya. 1T 2'den oy pahalı lan bunlar. Güzel güzel devam. Kasmaya devam o zaman arkadaşlar. Evet, şöyle bir yandan da Sura'nın Paladin derecesini Lord'a çıkarmaya çalışıyorum ki birer canavar boss metin vermemesi konuşamadım. Birer canavar boss metin vermesi yerine 5 versin. Daha iyi hasarımız olur. 20.000 az kaldı. 20.000 de Lord olacak zaten. 1200 kaldı. Burada rahatlıkla zaten derece kasılabiliyor 99'da. Sürgünde derece kasmayı denedim. Aşırı az geliyor. Tüm odayı topluyorsun 10 geliyor, 5 geliyor. Burada yani 2-3 slot kesiyorsun, direkt anında 1-1 artıyor gördüğünüz gibi. Büyülü ormandaki metinleri kuruttular. Şimdi pat diye Azrail'in oraya geçtik. Bir yandan bu çarla da tabii ki Azrail dönüyoruz. 15 dakika soğuma süresi var. Hemen giremiyorsunuz kestiğinizde. O biraz zorlayıcı olmuş ama bize fark eder mi? Bize fark etmez. Elimizde zaten şu artı bir 15-20 kafa daha var. Yani 57 kafa falan kaldı.
Yeah, boy.
Şu durumu göstereyim. Şöyle 10 küsürer ot. Şurası zaten 25 T'ye yakın para ediyor. Şunlar filan var işte, bunları kullanıyoruz. Pazara filan atarız. Şunları kastık. Şunlar var binekler. Bunlar çok iyi değil ama bir yandan da sürgünde attığımız birkaç çar var. Onlar da böyle hayvan gibi farm yapıyor.
Yavaş kaç tane oluyor?
Ve gördüğünüz gibi zaten şunların tanesi 50'şer 100'er M. Hatta mavi kristaller 100M'den fazla. Çünkü beta item basmayı istiyor. Bunlar da deli para ediyor. Şöyle girelim katakomba. Bir Azrail yapımı görelim hemen. Pat diye bir ışınlanalım şöyle. Hemen labirent katında görüşelim. Ben bir anahtarı düşüreyim hemen şuradan. Labirent katında biraz zorlananlar var. Muhtemelen tahminimce. Ben de zorlanıyorum. Bakalım beraber bir yapalım nasıl olacak. İlk anahtarımızı düşürelim. Evet, bot kontrol mükemmel. Geldi, tıklıyorsun. Anahtar düştü. Labirentte görüş. Evet, şöyle bir yandan ilerlerken ben şunları söylemeyi unuttum. Biz burada azo yaparken azo sandıklarını şöyle biriktirip biriktirip açıyoruz. Bakın 5-6 oldu. Bu katanın sonunda onları da açacağım. Şöyle bir tane ruh kristali kolye düştü. Artı 3 yapabildik. Bunları artı 3 yapmak bile zor. Neden zor? Ruh taşını beşli beşli dönüştürüp mavi ruh taşı yapıyorsun. Onu da artı basarken 5 tane istiyor.
Ve bunları daha sonra artı basarken şöyle göstereyim. Abi Yakut işlemeli istiyor. Beta map'a gitmeniz lazım. Beta map ne ya? Farm map'ına gitmeniz lazım. Aurora lanet tapınağı mı öyle bir şey var. Oradan düşüyor bunlar. Bakın 8 tane düşüyor. Bunları da düşüreceğiz. Yavaş yavaş basacağız. Ama şimdilik verdiği bize 5 canavar iş yapar diye düşünüyorum. Bunları da böyle taktık. Şu da çıktı sandıktan. Azo sandığından çıktı. Kemer attı 2 tane falan filan. Öyle çok bir şey yok. Birazcık paramız var. Sırada da bir 8T, bunda bir 7T var. Böyle farmladıkça kasıyor. Aha anahtarı da şöyle gelmişken hemen verelim. Çok konuştum ya. Neyse şöyle yapalım hemen hızlıca. Hop. Bir de oyunun bana gıcığı mı ne var? Labirent katına gelemedim biliyorum ama. Şu metinleri keserken abi her seferinde sonuncu metin doğru metin çıkıyor ya. Bıktım ya. 5-10 tane metin kesiyorum. Bak yine ya. Abi sonuncu metin hep doğru metin çıkıyor. Bir sıkıntı var bu işte. Bana gıcık var bu oyunun yani. Başka bir şey yok şu an. Evet, labirent katına geldik. Sen de bunu yapamıyorsan doğru yerdesin. Ben de çünkü çoğu zaman karıştırıyorum. Evet, ilk geldik. Şuradan çıkıyor metni kestikten sonra. Şöyle dümdüz devam ediyoruz ilk baş. Bunu bir yapalım. Yaptık. Birkaç tane kombinasyonu var ama standart böyle ilk zamanları. Şöyle şuradan sola girdik. İlk sol. Aman ikinci sol pardon. Pardon yanlış anlattım. Girdik. Bakın buradan bakıyoruz. Buradan geri giriyoruz ondan sonra. <laughs> Geri girdik. Sonra karşımıza çıkan yol bir tane ileri yol çıkıyor. Bir tane sola, bir tane sağa. Buradan sağ yapıyoruz. İlk sağ. İkinci sağ yapıyoruz ondan sonra buradan. Devam ediyoruz. Evet. İkinci sağdan sonra ne yapıyoruz Ali ikinci sağdan sonra? Karşıma bir sol yol çıktı. Bir sağ yol çıktı. Bir sol bir sağ. İkiye böl. Ha? Evet, buradan da sağ yapıyoruz sonra. Buradan sağ yapıyoruz. Buradan sol yapıyoruz ondan sonra. Girdik. Evet, gördüğünüz gibi karşımıza böyle bir U çıktı. U'yu tamamlıyoruz ondan sonra. Devam ediyoruz. U'yu tamamladık. Çok güzel anlattım değil mi? Neyse devam edelim. Şöyle tamamladık U'yu. U'dan sonra şöyle bir sol daha yapıyoruz. Sonra devam ediyoruz. Buradan sonra bitmek üzere. Evet, buradan da geri giriyoruz ondan sonra finish'im. Bu böyle bir kombinasyondu. Birkaç farklı şekli var. Ben yine diğer katalarda göstermeye çalışırım elimden geldiğince. Labirenti bitirdikten sonra şöyle Tartarus'u kesiyoruz. Evet, Discord bildirim sesi.
They're coming here.
Tartarus'u kesiyoruz şöyle labirent bitince. Hop, sıra totemini attı. Bunu götürüyoruz, kuleye teslim ediyoruz. Ondan sonra bize karon maron kestirtiyor. Sonra Azo'dayız zaten. Aza Reis'e geldik. Hasarımız gördüğünüz gibi 15K'larda ve tam buralarda ben şöyle zehirli kaskı takıyorum ve zehri veriyorum. Gördüğünüz gibi birazdan zehirsiz de rahat kesiyor çar aslında. Hani siz 12K 11K vursanız tam böyle yaraladığınızda zehri verseniz yani 1.2 milyonda 1 milyonlarda yine kesersiniz. Ama ben zehirsiz de kesiyorum zaten. Zehri öylesine veriyorum zaten. Şuralarda zehri veriyorsunuz, çok daha rahat kesiliyor ama canları buralara düştüğünüzde gördüğünüz gibi cana biraz biraz vurmaya başlıyor. Deliriyor, çıldırıyor, kuduruyor yani. Aha bakın gördüğünüz gibi yarıya can. Evet, bunu da keselim, eldiveni taktık hemen şöyle. Patladı. Ne attı? Morot yeşil çift ot. Bu büyük şanstır. Erkek saç stili sandığı, bu da şanstır. Gördüğünüz gibi 150'e mi giriyorsunuz? Aldığınız para böyle bayağı bir para atıyor. Güzel, bunları toplayalım. Şunu hemen arkaya alalım hasılatın oraya. Aşağıda şu sandıkları sizle beraber açalım.
Şimdi en keyifli kısmına geldik. 15'er dakikadan 6 sandık. Kaç? 1,5 saatlik sandık var şu an burada. Belki de daha fazla, bilmiyorum. Tek tek açacağız. Bakalım ne atacak. İlk sandığı açtık. Şansımız şaşmadı. İkinci açtık. Ninja çeliği. Abi ne olur bir tane ruh çitemi at ya. Lütfen ya. Ne olursun bak hiç atma. Attın da. Hadi bir daha at. İyi olur. Fena olmaz. Hop. Ninja kaskı. Çöp. Yine çöp. Azrail sandığı açtım. Cennet bilezik. 200 M 100 M ederi var. Açtım. Cennet küpe. Ne olur sonuncudan güzel bir şey at. Bak zehri beni sevindirdin. Açtım. Arkadaşlar Azrail sandıklarını sat. Boş verin satın abi. Ben açmıyorum bir daha. Allah kahretmesin ya. Hiçbir şey demiyorum ya. Bu arada bu çarın derecesini göstereyim şöyle. 22.400, muhtemelen 25.000'lerde yükselme olabilir ya da 30.000'dedir bilmiyorum, onu da göreceğiz. Yavaş yavaş derece soğutma okuyoruz yani. Evet, sürgünde ayarladığımız havacı çarımız da bu. Henüz eline kini vermedik 57 ortama vereceğiz. Şimdilik elinde böyle bir tane KDP var. Sürgüne bunu bıraktım, tamam mı? Böyle ara sıra pelerin basıyorum, CH atıyorum. Böyle tecmeç takılı değil. Kendi kendine kastı çar. Havasını P'ledik. Biyoloğunu göstereyim şöyle. Dalda az az böyle veriyoruz. Verdik, yandı tabii ki de. Bunu da veriyoruz. Bunu farm için kullanacağım. Surayı VSL doğru yavaştan döndüreceğim ki. Çünkü farm yaparken o kadar salak saçma insanlar gelip yani büyü çözme atıyor bana ya farm yaparken. Böyle bir saçmalık var mı? Bunları engellemek adına bir tane de okçu ninja ayarlıyoruz. O da 90 küsür level oldu. 57 ort güçlü bir havalı çelik yay ayarladık ona da. Havalı çelik yay sürgünden düştü. Efsun'a bıraktık. 57 ort güç geldi. Onu da gösteririm. Bu şekilde yavaş yavaş diziyoruz. Ninja'mızdayız. Size Ninja'yı göstereyim. Evet, yayımızı şöyle göstereyim. 57 ort güç 12'li. Bu düz var ya, adamları parçalar. Müthiş bir şey. Envanter biraz leş, kusura bakmayın. Bir günde bu çar 92 level oldu. Tec yüzüksüz oldu. Kesinlikle tec kullanılmadı. Sürgünü böyle koridora bıraktık. Bir yandan pelerin bastık farm yaparken. Yayımızı da ayarlayacağız. Bu da böyle bizi farmda darlayanlar için bir katil olacak. Canavar çar olacak. Uzaktan okçuyla milleti nasıl darlayacağımızı siz düşünün. Oraları da görürsünüz ileride yakında. Bir günde bu çarın sürgünde kastığı para 2T 883M. Yani sürgüne siz çar bıraksanız böyle level alsa, derecesi de kahraman olmuş gördüğünüz gibi. 2T 8 yani 3T para getiriyor size. Bu bile bedava para yani, hiçbir şey yapmadan. Size öyle söyleyeyim. Daha sonra size neyi gösterelim? Biyoloğu gördüğünüz gibi orta içinde bugün açıldığını kanıtı olsun. Daha yeni açtık bunu. Bir de şöyle bir şamanımız var. Tabii ki buffçımızı da bir yandan kasıyoruz. Buffçılarımızı. Hem iyileştirmeci hem kutsamacı. Buffçı şamanlarımız kasılıyor. 90 levele doğru atıyoruz bir yandan. Ali var o çarda da. Böyle ard arda durmadan farm yapıyoruz. O çarda da 1.5 T para oldu. Yani havadan 4-5 T para geldi bugün. K'ya basalım. Mavi kristaller. Bakın sürgün basmalardan bile para kırdık. Yani hiçbir şey yapmadan havadan böyle yağıyor. Yağıyor. Akıyor abi. Sürgünde farm yapın. Büyülü ormanda farm yapın. Çarı böyle yavaş yavaş dizersiniz. Şuradan bakın 9 mavi kristal 1.5 T para. Yani bu şekilde farm yaparsanız müthiş para kasar. O zaman bu videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Beğenin, abone olun ve paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarda daha deli şeylerle görüşmek üzere.